Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Bugün 50 dönümlük parçalı bir arazide. Arada hendeklerden dolayı parçalı diyorum. İkinci sürümü, ikinci aktarımı yapıyoruz. Buraya da buğday ekeceğiz. Otlarımız yeşillenmiş. Şu an traktörümüz takviye 3, yer yer takviye 4'te yer yer sürüme devam ediyoruz. Alpler 27 ara dörtlü 8'lik pulluğumuz var. 75-56 çift çeker traktörümüzde koşuyoruz. Daha önceki saban videolarından hatırlarsınız. Sabanımızı daha da derine dalması için yatırıyorduk. Bu sefer tek bir farkımız var. Aktarım koşumlarında saban tekerini terse çeviriyoruz. Çünkü şu gördüğünüz tezekler ikinci aktarımda tekerleği tıkayıp toprağın sağ tarafa doğru atmasına sebep oluyor. Bu yüzden saban tekerleğini tam yukarıya kaldırdık, ters çevirdik. Aslında komple söksek de olurdu ama 10 kilo 10 kilodur. Ağırlık her zaman ağırlıktır diye hesap ettik. Bu bölümü koşacağız. Karşı direğin orası var. Şu direğin alt tarafı var. Bir de bu arazinin arka tarafı var. Totalde işte 50 dönüme yakın 25 kesimlik bir arazi. Bu tarlalarımızın içerisindeki en güzel toprak. Göründüğü gibi kara toprak burası. Yumuşacıktır. Koşumu rahattır. İnsan tarlayı koşarken bu tarlada zevk alır. Şurada bir bölüme mısır ektik. Bir de kuru fasulyelik fasulye ektik. İkinci aktarımda amacımız bu otları komple yok edip sonra buğday zamanında bir çizel veya patlatmayla yeri düzeltip buğdaya tam hazırlık yapıyoruz. İsterseniz bir de gelin traktörde görelim.
Görüldüğü üzere arkadaşlar, öndeki saban bıçağını lastiğe yakınlaştırdım. Traktör daha hızlı ve daha seri gitsin, çok zorlanmasın diye. Görüyorsunuz yer yer hala yaş. Bu sağ taraf kanal kenarı. O yüzden burada yaşlığın olması çok normal. Buralarda takviye 3'e düştüğümüz yerler. Geri taraf takviye 4 ama bıçağı bu tarafa yakınlaştırdığımızda dediğim gibi traktörümüz daha rahat gidiyor. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.